Bugün Brawl Stars'ta maçın ortasında başlıyoruz. Evet, maçın ortasında başlıyoruz. Doğru duydunuz. Hemen Chuang'la başladık. Chuang nasıl karakter sizce bunun için? Da canım bitti. Aa, öldü. Geber. Hadi, hadi. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Yanlışlıkla bir sıkıntı çıktı. Bir annem videonun arasında girdiği için biraz ondan sıkıntı oldu. O yüzden. Allah! Arkadaşlar Shelly'nin oraya girdiğini görenler like atsın ve abone olsun. Tabii yani normalde de like atıp abone olma isteğiniz var. Size bağlı. Ücretsiz. Bedava. Böyle kart kut falan filan yok. Öyle şeylerden. Oo, fena vurdum ben bu sefer ultiyi. 15 altın mı? 1500 altın geldi arkadaşlar. Oo, çok şanslıyız ha. 150 mi? Av, ayağımı vurdum. Lan savaşlar etkinliğinde ben ne yapıyorum? Geldim. Arkadaşlar bize 10 tane ücretsiz ray geldi. Hemen Brawl Stars'tan bakabilirsiniz. Hemen kutumuzu alıyorum. Arkadaşlar 2-3 dakika bekleme taktiğini yapacağım. Öyle yapınca çok iyi şeyler geliyor bildiğiniz gibi. O yüzden 2-3 dakika sonrasına görüşürüz. Geç! Arkadaşlar ne kadar beklersek o kadar olur diye ben bir saattir boyunca bekliyorum. Hemen bastım. Ve 5 mi? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu arada önce bütün savaşlar süperlerini bize açtırıyor. Sonra da kademeli kademeli yükseltiyor. Bu da rastgele oluyor tabii ki. Bakın ben hangilerini açtım. Abi ben bunu istiyorum ama ya. Hepsi çıkıyor, bir bu çıkmıyor. <laughs> Tamam arkadaşlar, dükkanda ücretsizimi alalım hemen. Arkadaşlar dükkanda tekliflerde ücretsiz var bakarsanız. İsterseniz şu anda videoyu durdurup bakabilirsiniz. Haydi. Yallah. Suriye. Arkadaşlar bir düşünsenize kutudan DJ Poco çıkıyormuş. Au! Para. Para her şeydir bu oyunda. Ve güç puanı. Ve Grom puanı. Grom puanı. Şaka gibi. Hop. Aldım. Hop. Uçtum. Aldım. Alamadım. Aldım. Ultim var ama öleceğim. Şimdi atmayacağım.
Ve Hank işi bitti. Olamaz. Oh no you damn. Oh my god bro. Yes, ultimi yine doldurdum. Ve bu sefer tam Hank'e doğru attım ve uff, Hank'i neredeyse öldürüyordum. Ama Larry ve Lawrie Hank'i öldürdü. Hank gel lan buraya. Yedim seni. Lan. Ne yapıyorsun Larry Lawrie? Hop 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 hop. Bas gaza. Hem kaçıyorum hem de saldırıyorum. Kap kaç gibi. Anlarsın ya. Oo, paralara bak, paralara paralar. Topla paraları, topla topla. Bunlar bizim paralar. Hayırdır? Hop zıpla. Kes. Aynen biz kazandık ve rekor 16 para. Of, rekor. Arkadaşlar 5 ay kazan görevini tamamladım. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. 30 neye geldim? 34'e geldim. Arkadaşlar tümünü ala basıyorum ve geliyor. Önce kredi. Allah, kutuyu yanlışlıkla açtım ya. Yanlışlıkla açtım abi ya. Of. Olsun, bu sefer ne geliyor? Abi niye yükseltiyorsun? Niye? Oo, bir şey geliyor. Oo! Oo! Graffiti Alley! Au! Tamam anne. Arkadaşlar biraz fazla ses yaptım galiba. Bekleme süresi azalırmış. Şuna bir haydi diyeyim de. Bir bakalım. Arkadaşlar Graffiti Alley. Aslında avcı toplayıcı eli çok kötü bir kostüm. Saf altın eli. Her neyse boş ver. Boş ver. Lan bak şu grafiti. Lan. Asker kostüm kapalı, şunu alayım. <laughs> Bakın bakın, üstünde böyle işaretler falan var. Böyle döndürüyorsun, değişmiyor ama. Ama döndürdüğümde niye sen değişmiyorsun? Arkadaşlar anne kostüm galiba benim Stu'mda da vardı. Stu neredesin? Ha doğru. Allah. Enderlik. Stu. Stu neredesin? Stu. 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 Lan ben nereye gidiyorum? Stu. Stu. Stu olamaz. Yani olmamamalı. Olmalı Stu'm. Olmalı, benim Stu'm var.
Yokmuş. O kostüm yokmuş. Ama hiper şarj kostümü var. Lan arkadaşlar, Edgar'a hiper şarj oluyorum hem de hiper şarj kostümüyle. 3, 2 ve 1. Ay, hiper şarj. Kep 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 kep. Arkadaşlar hemen bir tur atmalıyım. Hemen hemen hemen. Hadi, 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 hadi. Of, çok heyecanlıyım. Dış etkenleri gösteriyor zaten, biliyor. Abi adamın kancası var. Adamın kancası var. Ha, bakın bunu böyle atıyorum. Nasıl ölürüm? Ben hiper şarjlıyım. Aa, eski DJ Poco. Ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Lan uçuyor bu. Hile var ama hocam, bu uçuyor. Ya ben de onu kilitliyorum aslında ama yani. İyi bakın yani. Malum yani. Şek şek şek. Tak tak ve tak. <gasps> Hiper şarj! Ya öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa arkadaşlar, hiper şarj görünümünde kalıyor. Angel we rest you know. Galiba ölene kadar o. Aynen, doğru bildim. Ha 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 ha. Biz kazandık. Ağlamayın. Hemen tekrar oynaya bastım. Şu iki görevi de tamamlayacağım. 8 savaş kazan görevlerini. Hadi hadi hadi. Poco. Abi hip arcar. Hip arcarım var. Hip arcar. Hadi hadi.
You've met your divine match.
Hadi. Hayır ya.
Giving celestial vibes.
Hayır, uçuyor. Olamaz. Uçuyordu. Arkadaşlar, hiper şarjım doldu. Ultimi de doldurup hiper şarjımı basacağım. Aynen kestim.
Use a miracle here.
Oha oha. Hayır, ikimiz de burada kaldık, olamaz. Dayla beni öldürür ama. Hile var hocam.
Alright, who needs divine intervention?
Alright, here's the final intervention.
Divine intervention, anyone?
Allah, ben kaldım. Kendi duvarımın içinde kaldım, olamaz. Olamaz, yandım. Olamaz. Çok kötü gidiyor bu maç giderek. Yes. İkimiz de aynı anda öldürdüğümüzün farkında mısınız?
Alright, who needs divine intervention?
Alright, needs to find the adventures. Hayır, ben takım arkadaşlarıma çok kötü bir şey yaptım.
Giving angelic angst.
Hayır, takım arkadaşlarımı az daha yok ediyordum. I guess so. Sen bir öl. Ve kazandı. Arkadaşlar, ben bu Edgar'ın hiper şarjını çok sevdim. Aşık oldum bildiğin. Yalnız canım öyle değil yani. Abi çok güzel görünüyor. Önce hiper şarjı bittikten sonra nasıl öyle?
I'll wing it.
Olduk. Hemen Kaze'yi sıkıştırmalıydım Kaze'yi ben. Oo, Kaze ölecek, Kaze ölecek. Hadi hadi. Ama be, aga be, şaka be.
I'll wing it.
Şaka mı be?
Divine intervention, anyone?
And I need a vengeance anyway. Aldım onu da. Yes. Bak. Abi. Sorry.
Prepare to face
Neden? Oo. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
One, Demon Zero.
Çok sinirlenmiştim o. Hala hipercharge formundayım. Hipercharge formum geldi. Ben.
Fight first,
Şaka yapıyorum.
Giving
Abi şu Spike ikide bir benim tuzağımdan kaçırıyor. Ben bıktım ama bu işten. Kaybetmek istemem. Allah patlayacak.
Miracle here.
Demiştim. Poco sen adamsın. Poco sen adamsın. Ben de hiper şarj basacağım. Hiper şarj dolmamış. Hayır. Yes. Oğlum öl öl. Şuna ama. Öl dedim sana. Öl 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 öl. Öldük öldük öldük. 93'e 100 ne demek?
Another day, another demon. Whatever.
<coughs> Burada hiçbir yeni bir şey yok. Arkadaşlar ben Frank Byron'u almışım.
Get one free.
Burada Graffiti Alley'i gösteriyor. Ben Graffiti Studio istiyorum. Bana ne? <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar en çok seviyeye sıralarsam bakın. Bütün hiper şarjlarım. Bir de Squeak var. Garibanım. Hiper şarjı yok. Alamıyorum.
Why am I always involved?
Piper alayım. Come get it. Hem arkadaşlar para kasıyoruz. Hem de yeniyoruz. Hem para kasıyoruz hem de kupa kasıyoruz. Adamın kaykayı son seviye. Şaka gibi. Yes. Headshot attım. Adama bildiğin. Oh. Yes. Allahu Ekber. Üçüncü seviye demek böyle bir şeymiş. Übelek, übelek, übelek. Aa, it is gracious. Şaka mısın? Bro. Bro sen şaka yapıyorsun. Bro sen galiba değil direkt şaka yapıyorsun. Hayır. Yes patladı. Aa, Ben bu işten hiç hoşlanmıyorum. Uf, uf, canım o kadar az ki yani. Anlayamaz. Pır pır pata be pata pata. Aa! Siz görürsünüz. Lan. Gel ulan buraya. Yes, sıkıştırdım. Hayır. Ölme. Hayır. Abi artık yani bıktım. Bıktım. Bıktım tım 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 tım. Aa. Başka bir şey oynayacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin. Hadi hadi Rarely başlarım sen ya. Harita. Karakter. Ve online oyun. Nasıl komboydu? Hemen başla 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 başla. Abi Trunk var. Ben niye almadım? Of, of, of ya. Arkadaşlar ben bu turu bitirip geliyorum. Çünkü bundan sonra Trunk alacaktım ben. Bu turdan sonra görüşürüz. Arkadaşlar maç bitti. Hemen Trunk'ımızı çekiyoruz. Trunk. I am Trunk. Hadi başlayalım. Hadi başla başla başla. Ortaya. Ortaya. Öleceğim. Hayır. Ben sadece karşı takımın robotlarını öldüreceğim. Öleceğim. Of. Of. Abi ben onların üstüne nasıl o kadar ultiyle kaldım ya? Oğlum tek ben ikinci şeydeyim diyecektim.
Aynen. Atacağım biliyordum. Doğuştan biliyordum. Doğuştan. Olur. Ve ulti ve vuruş. Vuruş. Az daha yine ultim doluyordu bu arada. Aa, karşı kasanın kulesini yok ediyorlar. Daha bizimkini de yok ediyorlar. Öyle yok edemezsiniz siz onu. Bilmiyorsunuz mu? Onun için erkek adam gücü gerekir lan. Böyle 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 böyle. Böyle tok tok tok. Hayır hayır. Of, iki kişiyi yok ettim. Arkadaşlar canım yenilenmiyor. Çünkü vuruyorum. İkide bir vuruyorum. Sadece vuruyorum. Arkadaşlar bir şarkı aklıma takıldı da. Boş verin ya. Söylemesem daha iyi. Çünkü utanıyorum şu an. Heh. Hayır! Olamaz! Sara! Sara ne yapıyorsun oğlum? Tek ben kaldım zaten takımda. Bu arada şimdi 10 saat. Öl lan. Rakip takım iki kuleyi de yok etmiş. Biz de bir tanesini bile yok edemedik daha. Çünkü iki tane kule yok etmek diye bir şey yok. Bunu herkes bilir. Değil mi? Yoksa siz bilmiyor musunuz? Bir tane kule yok etmek diye bir şey yok. Ben vurdum ben sana. Hayır olacağım. Dong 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 dong. Az daha öldürüyor. Dum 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 dum. Biz öleceğiz hemen sayesinde. Dum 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 dum. Favor. Öl bakayım. Siz de bir ölün. Hop başım, ölmemek diye bir şey yok. Hadi. Bak. Hop. 5900 vuruyorum en fazla.
Olamaz. Takımın iki kuleyi de yok etti. Lan oğlum otomatik. Savaşa doğru gidecekti. Olsun, yine ulti doldurdum. Ama doğumam şimdi giderek daha uzunlaşıyor. Şok zamanı. Hayır. Hayır. Abi püh. Püh sana ya. Vallahi püh ya. Vallahi püh ya. Kaybettik. Olamaz. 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 En az kupa. Ne çok kupası. En az kupa. Yok olmaz. Doğuk olur ya. Değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Aslında sizin ne düşündüğünüzü hala bilmiyorum ama. Boş verin. Abi ya başlamasaydım mı ya? Acaba <laughs> videoyu kapatsa mıydım? Boş ver ya. Son bir tur daha atarız. Doğu'nun nasıl olduğunu görürüz falan. Arkadaşlar Doğu'la kazanırsam bir tur daha oynayacağım ha.
For an adventure. Come with me, little
Time for Matches.
It's not that serious, bro.
Sadece can veren özellik mi, sadece vuran mı? Her ihtimale karşı sadece can verenmiş. Kardeşim öldü. Ölmeme totemi. Hayır, öleceğim. Ölmeme totemiyle öleceğim. Oğlum lan can veren özellik niye var? Niye olmaz? Zin zin zin. Hayır, ultimi yanlış attım. Onu kardeşime atacaktım. Ölmesin diye.
Dive into this flashy showdown. Come with me.
Sinners and Border Adventures. Gelin ulan buraya. Yedim seni. Aslında yiyemem. Brawl Stars'ta yemek diye bir şey yok. Çünkü.
Ne oluyor oğlum? Etrafımda mermi dönüyordu. Gelen neredesin? Size can verdim. Size kendi canımdan verdim lan. Hop çalıyorum şöyle gizli gizli vuruyorum. Atak. Gizli gizli atak. Ultim dolunca da direkt atak edeceğim. Bam bam bam. Abo! Takımın iki kuleyi de yok etti mi? O zaman karşı kaleyi yok edebiliriz. Değil mi?
Come at me, bruh. Come with me, little
It's the next time go to the mature.
crunch.
Little so crunch. Oh, üst çok vuruyormuş be. Hadi.
You
Dostum, sana ultimi atacağım. Ama önce canının azalması lazım. Yoksa kendime mi saklasam? Aynen, kendime saklayayım.
Take it easy, bro.
Hey, take it easy bro. Canım çok azaldı. Ve kasap patladı. Biz kazandık. Oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar, bu etkinlik biliyorsunuz iki katı kupa veriyor.
Yo, where my peeps at?
Where? <gasps> Efso! Efso, Efso, Pepso, Cheso. Allah'ım. İnşallah karakter çıkar, amin. Arkadaşlar, ben yine bunda bir iki dakika bekleyeceğim ve ağzına, gözüne ve iki sol gözüne, sağ gözüne ve ağzına aynı anda tıklayacağım. O yüzden bir iki dakika sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar, bir iki dakika geçti, hemen bastım söylediğim yerlere. Ne bu? Ali öfkelendiğinde saldırmadığı sürece yalnızca 0,5 saniye saldırını doldurur. Oha. Çok hızlı doldurur. Boşver. Arkadaşlar, videoyu burada kapatmak zorundayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İyi seyirler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrar abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.